anlamanız gerekiyor. Siz böyleyken diyor, hani en büyük şahidim sizken diyor, siz beni nasıl diyor inkar edersiniz? Diyor ya Rabbim, Rabbini anlamak istiyorsan, ona inanmak istiyorsan en büyük mucize insanı yaratmasıdır diyor. Bu arada İnsan suresi de var. Artı insanın yaratılışı da var inşallah. Kur'an'dan bakabilirsiniz. Sonra diyor ki o Allah ki yeryüzünde olanların tamamını sizin için yaradan, sonra göğe yönelip 7 kat sema olarak donatan odur. O her şeyi bilir. Ne diyor Allah-u Teala? Yeryüzünde her şeyi ben diyor inşallah insanlar için yarattım. İnsanların faydalanması için yarattım. Hani Rabbim meleklere ben yeryüzünde muhakkak bir halife yaratacağım. Halife neydi? Yani yeryüzünün sultanı, padişahı. Sonra ne diyor? Melekler dedi ki yeryüzünde bozgunculuk yapacak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Biz seni hamdinle tesbih eder ve seni takdis ediyoruz demişlerdi. Allah da onlara muhakkak sizin bilmediğiniz şeyleri ben bilirim buyurdu. Ve Allah Adem'e isimlerin hepsini öğretti. Sonra onları meleklere göstererek eğer doğru sözlüyseniz bunları bana isimleriyle haber veriniz dedi. Bakın melekler de burada bir yanılgı içerisine giriyor. Allah'a inanıyorlar, inanmıyoruz demiyorlar ama Allah'ım kan dökecek, fesat yapacak bir insan mı, insanoğlu mu sen yaratacaksın diyorlar. Bak onu biliyorlar. Allah da diyor ki sizin bilmediklerinizi de ben biliyorum diyor Rabbim. Sonra Adem'e öğrettiklerini Adem orada konuşturtuyor. Sonra melekler de seni tenzih ederiz ya Rabbi, senin bize öğrettiklerinden başka bizim hiçbir bilgimiz yok. Bak burada da melekler ne diyor? Melekler ne diyor? Allah'ım sen her şeyi öğretirsin. Yani bize sen bu kadarını bildirdin ama Adem Aleyhisselam'a daha fazla bilgi verdin, daha fazla ilim verdin. O yüzden diyor ki senin bize bildirdiklerinden başka bir şey biz bilmeyiz. Ama bu bütün herkes için geçerli. İnsanoğlu da Allah'ım senin bize bildirdiğinden başka bir şey bilmiyoruz demesi gerekiyor. Sen gerçekten her şeyi bilen hüküm ve hikmet sahibisin dediler. Demek ki hüküm ve hikmet sahibi kimmiş? Sadece Rabbimmiş. Öğreten kimmiş? Rabbimmiş. Allah ey Adem onları meleklere isimleriyle haber ver dedi. Adem de meleklere isimleriyle haber verince Allah ben size demedim mi göklerin ve yerin gaybını şüphesiz ben bilirim. Yani Allah diyor ki benim size öğrettiğimi siz bilirsiniz ama öğretmediğimi ben bilirim. Yani Rabbim diyor ki benim ilmim sonsuz. Gayb demek daha sizin bilmedikleriniz, ileride olacak olanlarla ilgili her şeyi ben bilirim Rabbim diyor. Ne diyor ama benim öğrettiğim kadar siz bilirsiniz. Gizlediğinizde açığa vurduğunuzda ben bilirim diyor Rabbim bak. Diyor ki gizlediğinizde bilirim, açığa vurduğunuzda bilirim. Hani meleklere Adem'e secde edin derken hani burada Adem'i onaylayın, inanın. Hani ben sizden üstün bir insan, yani yeryüzünde bir halife yarattım. Siz de bunu onaylayın. Demişti ki İblisten başkası hemen secde etmişti. İblis ise dayattı, kibirlendi ve kafirlerden oldu.